Deniz Gezmiş, Yusuf Arslan, Hüseyin İnan. Bağımsızlığın, özgürlüğün, halkların kardeşliğinin adıdır. 70 yıllık reformizme ve pasifizme karşı yeni bir dönemin açılışıdır. İdam sehpasında Pir Sultan, yoldaşlıkta Kızıldere'dir. Sosyalizmin dik duruşu, yıkılmayan kaleleridir. Yürekte umut ve sevgidir. Devrim koşucuları, yürek acılarımızdır. Ebedi önderlerimizdir, meşale ellerinde. Karanlık nedir bilmez bizim Deniz, Yusuf Hüseyin.
Kendini bilmez çocuklar bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda. Yan kızım kime kaldı? Nereden kendini bilmez çocuklar bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda. Yan kızım kime kaldı?